Temmuz ayında yapılacak emekli maaşı zammı için kritik veriler nihayet açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan ayı enflasyon oranlarını duyurmasının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için 4 aylık enflasyon farkının %13,36 olarak kesinleştiğini açıkladı. Emekliler, her yıl Ocak ve Temmuz aylarında maaş artışı alırken, bir yılın ikinci yarısına dair maaşların netleşmesi için sadece Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanması bekleniyor. 2025 yılının ilk yarısında açıklanan enflasyon rakamlarıyla birlikte, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı maaş zammı için önemli bir dönemeci geride kaldı. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayları için açıklanan enflasyon oranları sırasıyla %5,03, %2,27, %2,46 ve %3,00 olarak belirlendi. Bu 4 aylık süreçte toplamda %13,36'lık bir enflasyon farkı oluştu. Bu fark, Temmuz ayında yapılacak maaş zammının temelini oluşturuyor. Bu verilere dayanarak, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz ayında maaş artışı alacağı tutarın yaklaşık 16.400 Türk Lirası civarına çıkabileceği tahmin ediliyor. Ancak bu hesaplama yalnızca 4 aylık veriler üzerinden yapıldığından, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon oranlarına göre maaşların daha da yükselebileceği ifade ediliyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam oranı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri arasında farklılık gösteriyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş artışı, doğrudan 6 aylık enflasyon farkına göre belirleniyor. Bu grup için Nisan ayı itibarıyla toplamda %13,36'lık bir zam hakkı doğmuşken, Temmuz ayında açıklanacak Mayıs ve Haziran ayı verilerine göre bu oran daha da artabilir. Diğer taraftan, memur emeklilerinin maaş zammı sadece enflasyon farkına dayanmıyor. Memur emeklileri için maaş artışları toplu sözleşme hükümleri doğrultusunda da belirleniyor. Bu nedenle, memur emeklileri için yapılan zam oranı genellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine göre farklılık gösterebiliyor. Maaş zammı oranlarının kesinleşmesi için Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verileri büyük bir öneme sahip. Ekonomistlerin öngörülerine göre Mayıs ayında enflasyon oranının %2,20, Haziran ayında ise %1,70 civarında olması bekleniyor. Bu tahminler doğrultusunda 6 aylık toplam enflasyon oranının yaklaşık %17,82'ye ulaşması öngörülüyor. Bu da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak maaş artışının daha da büyümesine neden olabilir. Temmuz ayında yapılacak maaş artışları için kesin oranlar, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından netleşecek. TÜİK'in Haziran ayı enflasyon verilerini Temmuz ayının ilk haftasında duyurması bekleniyor. Bu veriler ışığında Temmuz maaş artışları için resmi açıklama yapılacak. Emekliler ve memurlar için önemli olan bu açıklama, maaş zammının ne kadar olacağını belirleyecek. Temmuz ayında yapılacak maaş artışları, emekliler ve memurlar için kritik bir dönüm noktası olacak. Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verilerinin nasıl şekilleneceği, maaşların hangi seviyeye yükseleceğini belirleyecek. Şimdiden %13,36'lık enflasyon farkıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarının yaklaşık 16.400 Türk Lirası seviyelerine çıkması beklenirken, memur emeklilerinin alacağı maaş zammı ise toplu sözleşme hükümleri doğrultusunda şekillenecek. Emekli ve memurlar, Temmuz ayında yapılacak maaş zammıyla daha yüksek bir yaşam standardına kavuşmayı umuyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre, Nisan ayında enflasyon %3 arttı. Yıllık bazda ise %37,86 seviyesinde gerçekleşti. Bu rakamlar, emekli ve memurların alacağı Temmuz maaş zammı oranlarını belirleyecek en önemli veriler arasında yer alıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, 2025 yılına ilişkin maaş zammı için 6 aylık enflasyon farkına göre artış alacaklar. Şu ana kadar açıklanan Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayı enflasyon oranlarıyla birlikte, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı zam %13,36 olarak netleşti. Bu oran, Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak verilerle daha da yükselebilir. Ancak şimdiden bu oranın garantilendiği ifade ediliyor. Memur ve memur emeklileri için maaş zammı, sadece 6 aylık enflasyon farkına dayanmakla kalmıyor. Bu gruba, toplu sözleşmeden kaynaklanan ek bir artış da yapılacak. Şu anki verilere göre, memur ve memur emeklilerinin 4 aylık enflasyon farkı %6,95 seviyesinde. Bunun üzerine, toplu sözleşmeden gelen %5'lik zammı eklenerek, toplamda %12,3 oranında bir maaş artışı sağlanacak. Yine, Mayıs ve Haziran enflasyon verileriyle bu oran değişebilir. Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verileri, Temmuz maaş artışlarını kesinleştirecek. Ekonomistlerin tahminlerine göre, Mayıs ayında enflasyon oranının %2,20, Haziran ayında ise %1,70 civarında olması bekleniyor. Bu tahminlerle birlikte, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı maaş artışının daha da yükselmesi öngörülüyor. Memur emeklileri içinse toplu sözleşmedeki artışın yanı sıra, açıklanacak enflasyon verilerinin de etkisiyle toplam zam oranının artması bekleniyor. Temmuz ayında yapılacak maaş zammı, her yıl olduğu gibi önemli bir dönüm noktası olacak. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte, Temmuz zammı için nihai oranlar kesinleşecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, Haziran ayı enflasyon verilerini Temmuz başında açıklamasıyla birlikte, memur ve emeklilerin alacağı maaş zammı oranları netleşecek. 2025 yılı Temmuz ayında yapılacak maaş zammı, hem Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri hem de memurlar için büyük bir önem taşıyor. Şu ana kadar açıklanan enflasyon verilerine göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı %13,36 olarak belirlenmişken, memur emeklileri için toplu sözleşme zammı dahil olmak üzere %12,3 oranında bir artış öngörülüyor. Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verileriyle bu oranlar daha da değişebilir.
Temmuz ayında yapılacak resmi açıklama ile emekliler ve memurlar alacakları maaş artışlarını öğrenmiş olacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 2025 yılı Temmuz ayında emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranlarını belirleyecek olan Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. Nisan ayında enflasyon %3,00 olarak belirlenirken, bu veri milyonlarca emeklinin ve memurun alacağı maaş zammının hesaplanmasına olanak sağladı. Söz konusu veriler, maaş artışlarının şekillenmesinde önemli bir gösterge haline geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, 2025'in ilk 4 ayında oluşan enflasyon farkına göre zam alacaklar. TÜİK'in açıkladığı Nisan ayı enflasyonu sonrası, bu gruptaki emeklilerin alacağı zam oranı şu an için %13,36 olarak kesinleşmiş durumda. Bu oran, Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarındaki enflasyon verilerine dayanarak hesaplanmış bir enflasyon farkı. Mayıs ve Haziran aylarında enflasyon artışı olursa, bu fark daha da yükselebilir. Bu durumda, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz 2025'te maaşlarını %13,36 oranında bir artışla alacaklar. Ancak kesin maaş tutarları, Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verilerine bağlı olarak daha netleşecek. Şu anki verilere göre, bu gruptaki emeklilerin maaşlarında Temmuz'da önemli bir artış bekleniyor. Memur ve memur emeklileri için maaş zammı hesaplanırken, sadece 6 aylık enflasyon farkı değil, toplu sözleşme hükümleri de devreye giriyor. Memurlar, %6,95'lik enflasyon farkının yanı sıra, toplu sözleşmeyle belirlenen %5'lik ek zammı da alacaklar. Bu iki bileşenin birleşimiyle memurların alacağı toplam maaş zammı şu an için %12,3 olarak hesaplanıyor. Ancak, memur ve memur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zammın kesin oranı, Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verileriyle netleşecek. Eğer bu aylarda enflasyon artışı olursa, memur maaşları da buna göre artabilir. Temmuz ayında yapılacak açıklama ile memur ve memur emeklilerinin alacağı nihai maaş zammı oranları kesinleşecek. Temmuz ayında yapılacak maaş zammı, emekli ve memurlar için büyük bir önem taşıyor. Şu ana kadar açıklanan enflasyon verilerine göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin alacağı maaş artışı %13,36 olarak netleşmişken, memurlar için toplamda %12,3'lük bir artış öngörülüyor. Mayıs ve Haziran ayındaki enflasyon verileriyle bu oranlar değişebilir. Ancak şu anki veriler ışığında Temmuz zammı için beklentiler oldukça yüksek. Sonuç olarak, Temmuz ayında yapılacak maaş zammı, emekli ve memurların alacağı yaşam standartlarını doğrudan etkileyen önemli bir adım olacak. Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak veriler, bu zammın kesin oranını belirleyecek ve milyonlarca çalışan ve emekli için yeni maaş tutarları ortaya çıkacak. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Bu veriyle birlikte Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklileri ve memur emeklilerinin 4 aylık zam farkı kesinleşti. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için zam oranı %13,36, memur ve memur emeklileri içinse %12,29 olarak hesaplandı. Temmuz ayındaki nihai zam oranı için Mayıs ve Haziran enflasyon verileri kritik önem taşıyor.
TÜİK, Haziran verilerini Temmuz başında açıklayacak. Uzmanlar, enflasyonun mevcut trendde devam etmesi durumunda 6 aylık artışın %17 civarında olacağını ve bu oranın Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine otomatik yansıyacağını belirtiyor.